Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar bu ruh toplayıcı mı neymiş? Bir tane mod gelmiş arkadaşlar. Bir on beş yirmi senedir rahat girmiyorum oyuna. Ee, öyle bir mod gelmiş arkadaşlar. Onunla oynayacağız arkadaşlar. Ee, bir Spike'la oynayacağım abi. Spike'ın sağlam bir kostümünü aldım. O arada bir tane kutumuzu açalım. Süper Ender, aman Allah'ım. Bomboş geldi abicim ya. Neyse arkadaşlar, uzatmadan videoya geçelim. Siz zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum yani bu modu. Benim haberim yok arkadaşlar. Nasıl bir oyun, ne için oynayacağız bilmiyorum abi. Sadece şeyi gördüm yani. Yazısını okudum. Ruhumu toplayacakmışız. Abi ben o işler sıkıntı ama ya. Ben o işleri vallahi bıraktım ya. Ne oğlum şimdi ben hangi takımım? Hop hop. Oğlum bu ne lan, hep bot geliyor. Ya adamlara vurdum, ruhumu toplayamadım ben. Hmm. Ha. Tamam, bir tane ruh düşüyor diyor. Allah kahretsin ya. Pezevenk benim ruhumu topladı ya. Hop. Oğlum dur. Oğlum siz nasıl adamsınız lan? Hop hop. Gel abi. Gel abi. Hadi bakayım yerine. Tamam abi, onu da aldık. Mükemmel abi. Mükemmel oynuyorum. Şu an mükemmel oynuyorum. Maç bitti. Nasıl oluyor lan? Bu kadar mıydı? Abi beni sarmadı bu. Hiç oğlum bu ne lan? Basılı tutuyor. Oy aman Allah'ım. Ah. Arkadaşlar ben gene abi alacağım o karakter şudur abi. Biraz yüksek kupa almayı düşünüyorum çünkü arkadaşlar. Böyle sağlam bir ekip gelsin ki arkadaşlar rahat ezin. Böyle biraz sarsın ya. Abi böyle zevkini oyna <laughs> zevkini oynayacağız abicim biz. Süper Nina. Bu ne oğlum? Hep çakma çakma isimler. A V M gibi rapler arkadaş. Aha geliyor. Allah kahretsin. Dur abicim ya. Heh. Abi şu ruh kimin ruhuysa Allah bilir. Toplayak da. Nereye geliyorsunuz oğlum? Ulan koş lan. Arkadaşlar çok mu basit yoksa ben mi çok iyi oynuyorum? Herhalde ben çok iyi oynuyorum ama arkadaşlar yani yani kusura bakmayın arkadaşlar, ben böyle iyi oynadığımı bilmiyordum. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Bir de abi şu Mike hastayım ya. Hop. Hop. Yok olmadı. Oğlum siz ne yazıyorsunuz? Aha. İşte böyle rakip olacak. Dişli bir rakip. Bayılırım. Yırtıcı. Şunu şuraya attık mı hop, Allah kahretsin. Vurun dayı, vurun dayı. Affetmeyin abicim, affetmeyin abicim, affetmeyin abicim, hop. Aldın onun ruhunu. Onun şeyini aldın abicim. Ya abi Allah belalarını versin. Böyle takım olur ya. Bizimki çöp abicim ya. Oğlum bu nasıl iş ya? Abi vuruyoruz adamın bir canı kalıyor ya. Ne saçma bir mod anasını satayım.
Abi bana Allah rızası için biri desin ki bu nasıl bir oyun yani. Ben abi anlamadım gitti ya. Bak bu adamın niye bir canı kalıyor mesela. Ben onu anlayamıyorum abicim. Anlatırsanız tamam. Abi adamlar kazandı, Allah kahretsin ya. Altı kupamız daha gitti. Oho, altı kupa geri geldi. <laughs> Devam abi, nefes aldırmayacağız arkadaşlar. Nefes aldırmak yok abicim, tamam mı? Arkadaşlar bu arada bir tane oyun var. Oynayayım mı oynamayayım mı anlamadım arkadaşlar. Galeri oyunu ama çözemedim. Abi bu önündeki Mike'a bak ya. Şaklaban olmuş arkadaşlar. A V M gibi oyuncular. Bakkal gibi. Oğlum durun lan. Hop tak. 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 Oğlum Mortis geliyor dayıcım. Aha. Tüh be. Abi bak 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 solda yana yazıyor arkadaşlar. Gaddar ölür ama boşuna ölmez be kardeş. Hop. Tamam aldım abi onu. Ee, şöyle bir şey yapsak. Abi oğlum nerede ruhumuz toplandı? Evet ruhumuz. Arkadaşlar kazanacağız herhalde. Abi şöyle bir atsak. Bak Mortis şu an bizi avımızı bekliyor. Pezevenk. Ya mal ya, önümüze çekti gerizek. Bitmiştir abi. Ben öyle arkadaşlar laf gebelemeye gerek yok abicim. Ben direkt maçımla kazanırım abi. Bismillah derim, maçımızı kazanırım. Biter benim için. Olay budur. Anasını satayım ya. Keşke kabul etseydik. Adamlar güzel oynuyordu. Neyse arkadaşlar daha iyi oynadı yani. Adamlar zaten bak anlamış arkadaşlar. Tekrar oynaya niye bastılar? Ben daha iyi oynadığım için yani. Bir tane, bir tane bundan attım.
Gel çay içelim. Gel çay içelim. Ne yapıyorsun?
Yani şu an bir işle meşgulüm de.
Pardon, affedersin babacığım.
Bir dakikaya geleceğim. Bir dakika lütfen.
Pardon babacığım, kusura bakma.
Estağfurullah, no problem. Arkadaşlar şu menajerleri var ya, komple işten çıkarmayı düşünüyorum ya. Yani abiciğim her gün rahatsız ediyor. Böyle olmaz ki, işimiz var gücümüz var. Ben burada bir milyon takipçili bir esnafım. Yapmayın ya. Oh geldi. Oğlum durun ya. Allah kahretmesin be dostum. Allah kahretsin. Hop nereye atıyorsun aslan sen? Abicim sen nereye atıyorsun? Allah durun abi. Abi durun. A V M gibi rapler kardeşim. Oğlum bir dur bir dur bir dur. Ya vallahi çıldıracağım ya. Ya bir can nedir abicim ya? Bir can nedir ya? Hep bir can kalıp kalıp duruyor ya.
Nasıl durdurdum enayi? <laughs> Oha abi yenildik. Ama arkadaşlar tabii ki neden olduğunu siz daha iyi biliyorsunuz. Biraz şu parlaklığı arttıralım. Abi böyle takım olmaz olsun. Takım çöp. Arkadaşlar takımın çöp olduğunu zaten daha önce de söylemiştim. Ya az önce takım da çöptü. Kazandık ama yani ben o zaman biraz daha iyi oynamış sayılırım. Abi bir sürü kutu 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 kutu. Ee, kırk tanesini basabiliyorum. Gerek var mı? Yok abicim. Oynadığımız zaman kazanırız. Arkadaşlar bir maçımızı atalım abi. Allah büyüktür. Belki bu maç kazanacağız yani. Allah'ın izniyle. Belki bu maç win alabiliriz arkadaşlar. Allah büyüktür abicim ya. Nefesimizi değil. Yani umudumuzu kesmiyoruz arkadaşlar. Üzülmeyin kardeşim. Üzülmeyin abicim. No problem olabilir. Şimdi ben onların anasını bombalayacağım. Bekleyin abicim. Allah belanı versin Edgar kardeş. Hop. Aldın ruhunu. Hadi bakayım. Allah! Abi dur. Allah kahretsin ya. Ya abicim o nasıl atladı öyle ya? Vallahi korktum arkadaşlar. Gel abi. Yani bak arkadaşlar beni oynatmayın. Ulan ha gayret. Hadi bakayım. Ruhunu almam lazım. Koş lan koş lan koş lan. Oy. Abi nasıl oluyor ben anlamıyorum ya. Ya Allah belasını versin. Bu modları kim getiriyor abi, saçma sapan modlar. Ha doğru doğru, ultimizi dolduralım kanka. Abi olmaz olsun ya. Abi bitti kardeşim. Yani böyle oynayacaksın ya. Hayatı böyle yaşayacaksın. Bu oyunu win alacaksın. Abi tekrar oynarım. Ben bu takımda tekrar oynarım arkadaşlar. Kimseyle oynamam. Bak gençler bak ben normalde böyle bir adam değilim. Aferin. O Mortis gözüm tutmamıştı zaten. Abi karşı takım var ya. Abi Allah'ım yarabbim şu Edgar'ları niye alıyorlar abi ya? Şu oyundan bir silmediler gitti şu karakter. Hop aldın. Verdim. Ben seni yendim kardeşim. Hadi bakayım. Onun ruhunu alırsınız oradan. Onun ruhu toplayın gençler. Abi ben anlamıyorum. Ben niye ben niye benim, benim niye bir canım kalmıyor? Ben anlamıyorum ki ya. Arkadaşlar takım ee... gençler benim, benim takip eden abicim insan gibi takip edin, ben sizi nasıl götüreceğim. Hop abi dur. Ulan durun lan. Ulan durun lan. Ulan dur lan dur. Allah belanı versin senin be kardeşim. Acaba böyle bir takım olmaz olsun ya. Abi gene yenildik ya Rab.
Abi böyle çöp bir takım yok ya. Hele bir red versinler tekrar oynaya basacağım. Allah belanı versin kardeşim. Ne, ne kadar yüzsüz bir adamsın lan. Hem yeniliyor hem de utanmadan bekliyor. Senin buradan kaçman lazım. Arkadaşlar PlayStation'da video çekmeye çalışıyorum. Olmuyor. PlayStation dörtten telefona nasıl aktarılır bilmiyorum. Siz ona bir yorumlara yazın arkadaşlar. Öyle bir şey var mı yok mu? Çözemedim ya. Olsa vallahi iyi olur ama olmuyor işte. Ağlama güzelim, bekle hemen. beş dakikaya kalmaz ananı satayım. Adam ultisini kullandı dayı, bize cimciklemeye geliyor. Allah belanı. Oğlum göz göre göre gittim, adamın kucağına gittik. Ama olsun abicim. Darılmaca gücenmece yok. Gel buraya. Enayi adama bak bak. Bak gel. Hop. Allah kahretsin. Abi şunu nasıl yenmemiz lazım? Ben anlamıyorum ki ya. Abicim dur dur durun. Allah rızası için durun kardeşim. Abi orada ölmeseydim var ya, ben net bir comeback geliyordu arkadaşlar. Temizinden bir comeback'imiz geliyordu. Comeback'imiz. Gençler şimdik size bir taktik uygulayacağım. Gel buraya. Hop. Ulan durun ya. Ulan durun ya. Ya arkadaşlar yeter artık, yeter yeter ya, yeter ya. Gel buraya, hop. Arkadaşlar geliyor. Allah kahretsin. Ya oha, hemen doluyor lan. Arkadaşlar gördünüz yani benim hiçbir şey yok. Yani bu takımın Allah belasını versin arkadaşlar. Bu takımın Allah yuvasını yıksın diyeceğim yani şimdi. Şimdi Müslümansa sıkıntı. Abicim yapacak bir şey yok. Şans bizden yana değil. Bak nasıl zenginler gibi konuşuyorum. En tek tek tüküye koy. Abi vallahi bu hayattan gerçekten sıkılmaya başladık. Böyle olmaz ki kardeşim ya. Böyle olmaz yani. Arkadaşlar bir değil, iki değil, üç değil, beş değil, altı değil, yedi değil. Yani hep böyle yenilirsek yani biz ne yapacağız? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, vallahi güzel bir video oldu mu sanki arkadaşlar, ucundan böyle güzel. <laughs> Bence yani arkadaşlar ben eğlendim. Vallahi güzel bir mod mu? Yani modu o kadar da beğenmedim abi. Biraz sıkıntılı bir mod. Yani adamın bir canı kalıyor. Ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Böyle olmaz ki kardeşim. Acilen Brawl Stars yetkililerine söylüyorum, düzeltsin, yoksa ben bu oyunu bırakırım.